Arçelik yeni sekiz yüz yirmi serisiyle kurutma makinelerinde e, tekrardan bir devrim yarattı. Sererek kurutma özelliğimiz var yeni kurutma makinemizde. Buradan yakından alalım. Sererek kurutma özelliğinde ekstra bir bölümümüz var. Tekstil ürünlerini ve hassas giysilerimizi kullanabileceğimiz bir bölüm var. Bölümün içerisine koyduğumuzda hassas giysilerimiz hiçbir şekilde etkilenmeden e, hassas bir şekilde kurutulabiliyor. E, bu bölümde yine ekstra iki filtremiz devam ediyor. İki filtremiz var yeni modelinde de yine yine. Filtreler geniş. Yani şöyle açabiliriz. Bunları temizlemek çok rahat bu arada. Şöyle. Buradan kaçan tekstil tozları şu bölümde toplanıyor. Yani giysilerimizin üzerinde gözle göremediğimiz e, dünya kadar tekstil tozu oluşuyor. E, bunların hepsini bu bölümde toplamaya çalışıyor makine. Bu bölümden kaçırdıklarını bu bölüme geçiriyor. Bunu e, uzun sürede, yani altı ay gibi bir sürede süpürgeyle de çekmemiz yeter. Yani e, temizlemesi bunların çok açıkçası kolay oldu. Eskiden buralarda e, filtreler, sünger filtreler oluyordu. Sünger filtreler temizlemiş oluyordu. O yüzden şu an bayağı bir kolaylaştı. Bu bölümü açıp kapamak, kapamak da biraz kolaylaştı açıkçası. Tek bölüm oluş, yapıldı. Şurada HomeWiz özelliği var. HomeWiz neler sağlıyor bize? Akıllı ev teknolojileri ürünleri. E, internete bağlayabiliyorsunuz. Uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Hatta HomeWiz'de olduğu için şurada göreceksiniz. Burada elinizi üç saniye basılı tuttuğunuzda servise bile arıza kaydı açabiliyorsunuz. HomeWiz için ayrıca şu içerisinden şöyle bir kağıt çıkıyor. Yani bununla ilgili Apple Store ve Google Play Store'dan kısa yol yüklemek için kullanabiliyorsunuz. Makinamızın giderini e, yine başka bir makinenin üzerine kurabilirsiniz. Yani çamaşır makinesinin üzerinde kullanabilirsiniz kurutma makinesini. E, giderini bağlamak için yine içerisinden bir aparatı çıkıyor. E, şuradan böyle alalım istersen. E, şuradan ben şunu da göstereyim. Su tankı normal, yine aynı şekilde su tankı çıkartılabilir. Su tankını da bağlayabilirsiniz. Normal gidere de bağlayabilirsiniz. Şimdi e, sererek kurutma dediğimiz programlara baktığımızda sererek kurutma dediğimiz AirTouch teknolojisi var. Şuradan programları da buradan göstermiş olalım. Yani en hassas giysilerimizi e, mükemmel şekilde kurutmamızı sağlıyor. Isı pompalı bir kurutma makinesi zaten. E, duvarlarına şuradan yan taraftan bakarsak duvarlar box in box. Önceden sessiz teknoloji dediğimiz silent tech duvarlar kullanılıyordu. Şu an e, Arçelik bunda biraz teknolojide değişiklik yaptı. Box in box dediğimiz yine sesin dışarıya en az verilmesi için yapılmış bir teknoloji. E, akıllı nem sensörü var. Zaten akıllı nem sensörü sayesinde e, ürünler kurumasa bile program kendini otomatik olarak uzatmış oluyor arkadaşlar.
Kazanın içerisini açmışken şöyle bir daha bir şey gösterelim. AquaWave dediğimiz e, ürünlerin hassas bir şekilde kurutmasını destekleyen özel bir tambura sahip arkadaşlar. Programlara buradan devam edebiliriz. Yine hassas gömlek programlarımız var. Yünlü kurutma programları, yorgan, kuş tüyü yorgan içinde kullanabiliyorsunuz. Spor kıyafetler için özel bir program var. Karma program, kod programı buradan devam ediyor. Zaman programlarını buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şurada indirilen bir program var. Makinede Wi-Fi özelliği olduğu için e, Arçelik yarın öbür gün başka bir ekstra bir program geliştirdiğinde buradan programı indirme özelliğine sahip. Yine sessiz programı, hijyenik havalandırma, hijyenik kurutma daha önceki anlattığım on serilerinde de vardı. sekiz yüz on ve dokuz yüz on serilerinde de var zaten aynı şekilde. Yine sentetik pamuklu ve pamuklu eko diye programları var. Açma kapatma tuşu. Şimdi tambur ışığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Açma kapama yapabiliyorsunuz tambur ışığında. Kuruluk seviyesini buradan seçiyorsunuz. Önceden programlar bu şekildeydi. E, düşük ısı ayarını yine buradan ayarlayabiliyorsunuz hassas giysiler için. Hassas kurutma özelliği zaten burada var. Uzaktan kontrol için de ayarlaması bu bölümde arkadaşlar. Burada e, cep telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Açma kapama tuşu. Enerji tüketimi olarak şurada örnek baktığımızda A üç Plus dediğimiz gruplardan. Fakat yeni enerji regülasyonu ile birlikte biliyorsunuz daha önceki anlattığımız e, gruplar gibi daha sonra kurutma makinesi de bu gruba girecek. Yeni enerji regülasyonunda hepsinin enerji sınıfları değişiyor olacak. Çünkü neden? A sınıfını Avrupa Birliği standartlarını daha üstlere taşıdıkları için.